Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kahvaltı öğününün en sevilenlerinden olan pankek yapacağız. Hemen tarife geçiyorum. Öncelikle çırpma kabıma iki yemek kaşığı toz şekerimi ve bir adet yumurtamı alıyorum. Çırpma işlemine başlıyorum. Diğer taraftan da bir yemek kaşığı tereyağım var. Onu da eriteceğim. Tereyağımı sos tavama aldım. Ocağın altını açıyorum. Yumurtamı çırpmaya devam ediyorum. Tereyağım eridi. Gördüğünüz gibi fazlaca da sıcak. Bir çay bardağı sütümü tereyağıma ekliyorum ki sütümün ısısı düşsün. Yumurtamı pişirmesin. Yavaş yavaş evet bir karıştıracağım. Yumurtamın içerisine aktarıyorum. Ilık oldu yeterince. Güzelce çırpmaya devam ediyorum. Bir su bardağı un kullanacağım. Kontrollü bir biçimde eklemekte fayda var. Bir çay kaşığı tepeleme kabartma tozu ve bir paket şekerli vanilin ekliyorum. Tekrar çırpıyorum. Kıvamını kontrol ettikten sonra unumun kalanını da ilave ediyorum. Güzelce çırpıyorum. Şöyle göstereyim kıvamını. Gayet güzel. Kek yoğunluğunda akışkan ama yoğun bir kıvamı var. Önce kaşıkla ısıttığım krep tavama döküyorum. Kontrollü bir ısıda orta derecede üzerleri göz göz oluncaya kadar pişiriyorum. Ters tarafını çeviriyorum. Şimdi servisime alıyorum. Şöyle bir de size farklı bir yöntemle de göstermek istedim. Şişenin içerisine de koyup böyle pankeklerimizi pişirebiliriz. Görüntüsü daha nizami oluyor. Sizin kolayınıza hangisi gelirse onu yapabilirsiniz. Ben size iki pişirme yöntemini de göstermek istedim. Gördüğünüz gibi bunları çok daha güzel kızarttım. İlki kızarırken biraz rengi daha açıktı ama bunlar çok güzel kızardılar. Şöyle dokularını da göstereyim. Gayet güzel. İçi tam pişmiş. Şişemin içinde kalan diğer pankek hamurumu da yanmaz yapışmaz tavama alıyorum. Tekrar bir çeviriyorum. Evet, pankeklerim hazır. Ben pankeklerimi birkaç tane yaban mersini ve vişne ile süsledim. Bal ile de servis ettim. Siz arzu ederseniz bal, sürülebilir çikolata veya reçel ile de servis edebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bana destek olun ve kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.